Kapasite maliyet ilişkisi bazı zamanlarda karıştırılmaya müsaittir. Bu karışıklığı gidermek için şöyle bir yöntem izleyebilirsiniz. Bir ortalama maliyet eğrisinde ortalama maliyetin minimum olduğu nokta en iyi noktadır. Çünkü maliyet ve üretim konusuyla ilgili belki de en önemli cümle şudur. Maliyet ile verimlilik ya da ürün fark etmez, ters yönlü çalışır. Diğer bir ifadeyle verimlilik en yüksekken maliyet en düşüktür. Ve genelde bu verimlilik hikayesi ortalama ya da birim başı da diyebilirsiniz, ürün ve maliyetle ölçülür. Ortalama maliyet grafiğine baktığınızda en düşük olduğu yer en uygun yerdir. En uygunu kasten optimal ifadesi kullanılır. Ki optimal aynı zamanda tam kapasiteyi ifade eder. Dolayısıyla tam kapasitenin altında kaldığınızda kapasiteniz eksik, diğer bir ifadeyle negatif eğimdir ortalama maliyet eğrisi. Tam kapasiteyi aştığınızda ise artık aşırı kapasiteye sahipsinizdir. Diğer bir ifadeyle ortalama maliyet eğrisi pozitif eğimdir. Burada sorun yaratabilecek diğer bir kavram ise maksimum kapasitedir ki tüm imkanların kullanılmasıyla ortaya çıkan kapasitedir. Tüm imkanların kullanılması burada doğru bir ifade gibi görünse de en iyi ya da en iyi ifade eden kavram değildir. Evet, tüm imkanlarınızı kullanarak en çok üretimi yapmış olabilirsiniz. Ancak bu ciddi bir maliyet demektir ve maliyetin artması verimliliğin düşmesi demektir. Dolayısıyla tüm imkanların kullanılmasıyla ulaşan kapasite maksimum kapasitedir ancak en iyi durum değildir.